Bazı yemek davetleri oluyor ve o ortamlarda şarkı, türkü, içki gibi günah işlenebiliyor. Bu tür davetlere katılmam caiz olur mu? Özellikle nişanlarda, düğünlerde bu tip olayları çokça yaşıyoruz.
Öncelikle davete icabet mutlak olarak baktığımız zaman vaciptir görüşleri olsa da Hanefi mezhebinde göre tercih edilen görüş sünnettir. Şafii mezhebine göre eğer davet düğün daveti ise icabet vacip, gitmeme durumunda eğer gerçekten bir mazereti yoksa, geçerli bir mazereti yoksa gitmezse günahkar olacağını İmam-ı Şafii El-Ümm adlı eserinde açık ve net bir şekilde söylemekte. Ama düğün davetiyesinin haricindeki diğer davetlerde ise icabet etsin diyor ama icabet etmemesi durumunda günahkar olacağını söylemiyor. Ama bu konu ihtilaflıdır. Bunu ifade etmem şundan dolayı, yani insanlar imkan nispetince davetlere icabet etmelidir. Davetlerden geri durulmamalıdır. Yeter ki davetler meşru davetler olsun. Ve bahusus düğün davetlerinde ise gidilmeye daha fazla önem gösterilmeli. Ve bir şekilde eğer gidemiyorsanız da arayarak veya bir haber göndererek o kişinin gönlünü almak adına gelemeyeceğini, gelememesine dair mazeretini veyahut da mazeretinin mahiyetinden bahsetmese de gelmesinin meşakkatli olacağını vesaire gibi bir takım ifadelerle onu tebrik etmeli ve o davet ne için tertipleniyorsa o manada tebriklerini ifade etmelidir.
Evet.
O yüzden bu manada davetlere icabet gerekçe olmaksızın gitmemek doğru bir şey değil. Peki o davette gayrimeşru bir takım işlemler varsa sualde edildiği gibi.
Hı hı.
Burada da iki durum var. Eğer gitmeden önce böyle bir şey olduğunu biliyorsanız
Evet.
ve gitmeniz durumunda da onu oradan kaldıramayacaksanız, yani o gayrimeşruluğu oraya mani olamayacaksanız o zaman gitmeyeceksiniz.
Hı hı.
Ama gitmeden böyle bir şeyi bilmiyorsunuz. Gittiniz, gittikten sonra baktınız ki gayrimeşru bir takım olaylar var. İşte bahse konu olan içki gibi veya müzik gibi veya farklı şeyler var. Bu durumda eğer o gayrimeşru olay sizin masanızda ise zaten orada durmanız yine caiz olmaz.
Evet.
Eğer masanızda değil ise, masanızda değil, yani o ortamda ama masanızda değil, Hanefi kaynaklarının da kerahiye bölümünde o da kendi masasında oturmasında bir mahsur olmadığı ifade edilmiştir.
Hı hı.
Ancak bazı kaynaklarda şöyle deniyor, kendisi mükteda ise, Yani toplum açısından örnek olabilecek konuma sahipse ve örnek gösterilebilecek kişilerdense hoca gibi, bu takdirde yine orada bulunması caiz değildir. Oradan kalkması gerekir.
Örnek teşkil ediyor çünkü etrafındakilere, evet.
Örnek olacaktır. Veyahut da orada durup da o yanlışı düzeltebilecek imkana sahipse o zaman her halükarda onu düzeltmelidir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor: Men ra'a minkum munkeren felyughayyir biyedihi. Biriniz bir münkeri, bir yasağı, bir yanlışı gördüğünde eliyle düzeltsin. Fe in lem yastati fe bilisanihi. Eğer eliyle düzeltmeye gücü yetmiyorsa lisanıyla onu düzeltsin. Fe in lem yastati fe bi kalbihi. Ona da imkanı yoksa en azından kalbiyle tepkisini ortaya koysun. Yani kınasın. Bu manada kişi o münkeri kaldırabilme adına gerekli olan şeyleri yapar ama öyle bir imkanı da yoksa ve kendisi de mükteda konumunda ise orayı derhal terk edecektir. Ama mukteda değil ise ve masasında da şer'i şerife aykırı bir durum yoksa o masada durmasında bir mahsur yok. Evet. Bilmeden oraya gelmişse. Ama daha önceden böyle bir şey olduğunu biliyorsa gitmesinin caiz olmadığını biraz önce bahsettiğimiz kitaplarımızın kerahiye bahsinde açık ve net bir şekilde ifade etmektedir.
Hocam şimdi bu düğün mevzusu açılmışken mesela normal artık hani İslami düğün adı altında işte gidiyorsunuz, orada Kur'an-ı Kerim okunuyor, işte ilahiler söyleniyor, bir hoca efendi geliyor, güzel bir işte 10-15 dakika, 20 dakika vaaz ediyor, nasihat ediyor. Böyle ortamlarda hani meşru gibi gözüken bazı durumlar var ama gelin hanımla damat aynı yerde duruyor. Hani ayrı ayrı değil, aynı yerde duruyorlar. Yine davetliler de aynı yerlerde duruyorlar. Bundaki sakınca nedir? Ya doğru mudur, değil midir?
Yani yabancı erkeklerin yabancı kadınlarla özellikle tesettürlerine riayet etmeksizin aynı ortamda bulunması tabii ki doğru bir şey değil.
Evet.
Bahusus aynı masada bulunmaları hiç doğru değildir. Ama bildiğim kadarıyla bu gibi davetlerde genelde kadınların bölümü ayrı olur, erkeklerin bölümü ayrı olur. Gelin erkeklerin bölümüne gelmediği gibi erkek de kadınların bölümüne gitmez.
Evet.
Ama bir karmalık söz konusu ise bu da bir nevi şer'i şerife aykırıdır. Çünkü düğüne gelenler hep aynı kılık kıyafette gelmiyor. Farklı şekillerde gelecek olanlar da vardır. Çünkü herkes aynı hassasiyet içinde değil. Özellikle bayanlar için diyorum. Dolayısıyla görmemesi gereken manzaraları görme ihtimali olacağı için bu da bir nevi şer'i şerife aykırı bir düğün teşkil eder. Doğru bir şey değil. Biraz önce bahsettiğimiz gibi mani olma imkanı varsa gider mani olur. Öyle bir imkanı yoksa da ona göre biraz önce bahsettiğimiz merhaleler doğrultusunda kişi hareket edecektir.
Gelinlik artık bir hani tesettürmüş, hani tesettürlü gelin deniyor. Bunu da hani üzerine herhangi bir şey giyilmeksizin öyle çıkılabilir diye algılanıyor.
Yok, erkeklerin huzuruna, yabancı erkeklerin huzuruna bir gelin süslü bir şekilde, güzel elbiselerini giyeceği bir şekilde çıkması doğru değil.
Yani gelinliğiyle.
Belki buna haramdır tabirini kullanmasak da böyle bir düğün ortamı İslam'a bir düğün değildir.
Hı hı.
Onu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet hocam. Allah razı olsun.